Geliyoruz zaten. Yürüsene.
Yukarıya bak Buse.
Gördün mü?
Gördüm.
Tamam.
Gördüm. Gördüm.
Devam et.
Gördüm. Gördüm.
İlk
Tam.
Bizim soldaki tablo bu.
başlangıçta sana saldırmıyor. İmkansız. Bak imkansız diyorum. İlk başlangıçta sana saldırması imkansız. Devam et.
Nereye gideyim? Yan.
Adama doğru git. Oyunu başlat.
Oyunu adama gidip mi başlatacağım?
Evet.
Evet.
Tamam, ben de artık oyunu
Geçen oyun da öyle.
açar mısın?
Canım benim. Bir şey yapmayacak diyorum sana.
<chuckles> Gene yere sıçradı ya. Ya bile bile bunu yaşıyor ya.
Canımın içi. Sana ne dedim biraz önce? Sana ilk başta zarar vermez. Sadece oyunu başlatman için gitmen lazım yanına. Bu kadar.
Tamam, başlattım.
Tamam. Gel şimdi aşağıya. Dur orada kal. Orada kal. Orada.